Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra Outlast oynuyoruz arkadaşlar. Outlast'ın ilk oyununu oynuyoruz sizlerle birlikte. Hemen şuradan yeni oyun diyerek başlıyoruz. Zorluk normal olacak tabii ki de. Evet, Outlast yoğun şiddet kan, evet, devam et. Burayı geçelim. Ee, uzun zaman sonra Outlast oynayacağım. Dur bakalım neler neler olacak. Hep birlikte bu seride göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hala abone olmayanlarınız varsa abone olabilirler. Evet, başladık. Tarım Bakanlığı Müdürü Sıradar çiftlik hayvanlarındaki, evet, altyazılar Türkçe arkadaşlar. Türkçe altyazılar olarak oynuyorum. Yani siz anlayabiliyorsunuz, okuyabilir misiniz bilmiyorum ama e, ben geçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Burada olaylar karışıkmış arkadaşlar. Çiftlik hayvanları dönüşüm geçiriyormuş artık. Evet. Ulan be. Ne ne oynardım lan eskiden. Bayağı önce oynamıştım zaten kanalda. Ama sonradan silmiştik tabii. Birçok videoyu silmiştim. Evet. Notumuz var. Ee, evet. Vesaire. Vesaire. Evet, kameramız, pillerimiz falan. Bunlar önemli tabii ki bu oyunda. Bu oyunda şu kamera olmadan oyun olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Kamera önemli. Pil önemli. Evet, böyle şey açabiliyoruz. Şu an oyun bize gösteriyor bunları. İlk başta tabii ki. Evet, unuttuğumuz var mı bilmiyorum ama arkadaşlar, bayağı önceden oynamışlığım var zaten. Kanalın önceki takipçileri bilir. Evet. Bu arada evet, tamam. Notlarımıza bakabiliyoruz buradan. Buradan mağaza. Evet, akıl hastanesine giriş yapacağız. Şurada bir şey var mı? Biz hep buraya geçiyoruz. Burada bir şey yok. Evet. Şuradan ayarlara girelim arkadaşlar. Şuradan hassasiyetleri bir ayarlayalım. Biraz düşürelim ya. Grafiklerde bir bakalım. Evet, hepsi düşükmüş lan. Şöyle orta yapalım. Çünkü benim bilgisayar o kadar yüksek bir şey değil. Kasabilir onun için.
Şimdilik şunları da şey yapalım. Tamamdır. Oyuna dönebiliriz. Evet, şuradan giriyoruz herhalde. Hatırladığım kadarıyla zaten. Birkaç pardon. Birkaç yeri unuttum, unutmuşluğum var arkadaşlar. Derken orada birisi bizi gördü. Delilerden bir tanesi bizi gördü. Haydi geçmiş olsun. Haberleri var. Buraya geldiğimde haberleri var arkadaşlar. Evet. Şuradan gidiliyordu. Bu kadarını biliyoruz. Bu kadarını unutamayız zaten. Buradan geçilebildiğini. Evet, eğiliyoruz. Geçiyoruz. Güzel. Evet. Nereden gidildiğini gayet iyi biliyoruz. Şuradan gideceğiz. Outlast'ı oynamayanlarınız varsa e, onlar için daha güzel olacak. Bunu izleyerek telafi edebilirler. Onun için serinin devamı için arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Daha güzel oyunlar gelecektir. Evet, desteklerinizi bekliyoruz. Evet, şuradan şöyle hızlı hızlı hızlı. Güzel. Hızlı gidiyoruz. Hızlı geçiyoruz. Evet, buradan giriyoruz arkadaşlar. Evet, burada lamba patladı. Şöyle fener açalım. Evet, kameranın gece görüşü modunu açmak için kamera ile, evet tamam, anladık anladık. Gece görüşündeyken pil ömrü azalıyormuş. İdareli kullanmak lazım arkadaşlar. Evet, burası böyle. Allah. Dur. Oğlum, burayı biliyordum ama yine de korktum lan. Evet, şöyle aç kapıyı. Tamamdır. Buradan gidiyoruz. Ee, bazı kısımlarını unuttum aslında arkadaşlar. Bazı kısımlarını unuttum. Oynamayalı bayağı oldu. Evet, burada çekmeceler var. Bilgisayar ve pil. Pil önemli dahi. Bu oyunda pil çok önemli. Onun için pile çok ihtiyaç duyacağız. Evet, buradan dur bir dakika lan, ben çok yanlış yere geldim. Az önceki yere yeniden gittik. Yanlış gittik. Şöyle şuradan şu kapıyı açabiliyor muyuz? Evet. Güzel. Burada bir notumuz var. J'ye basabiliyoruz. Tamam. Hasta kendi kendine yönetmen yöneten berrak rüya vakasında ilerleme sağladığını iddia etti. Ee, görülmemiş ölçekte Billy annesinin Murkoff'a ve akıl hastanesine. Neyse. Boşver. Arkadaşlar burada değişik olaylar oluyor işte. Burada değişik değişik. Aha. Kim lan o? Aç lan kapıyı. Korkak herif. Hemen. Neyse boşver. Şuradan geç. Şu kapıyı ört diyecektim. Suratımı örttüm. Şöyle bir ört. Tamam. Yanlış hatırlamıyorsam şurada bir pil olacaktı ama yok. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Evet, buradan gidiyorduk herhalde, değil mi? Heh, tamamdır, güzel. Evet. Lan sen nereden çıktın kardeş? Evet arkadaşlar. Buradan. Aa. Az önceki herif yine geldi. Burası açılmıyor. Nereden gidiyorduk lan biz? Burası kapalı zaten. Buradan gidiyorduk değil mi? Allah! Canını almaya. Oğlum burada unutmuşum lan. Vallahi unutmuşum. Evet şöyle. Adam kendini mi asmış? Yok, o adamın başı gitmiş arkadaşlar. Üf, çok gerici bir ortam var burada. Burada bir şey var mı? Yok. Hep asılmışlar arkadaşlar. Lan o üst.
They killed us.
Bizi öldürdüler. Serbest kaldılar. Varyantlar.
The variants. You can't fight them.
Onlarla savaşamazsın.
You have to hide.
Saklanmak zorundasın diyor.
You can't unlock the main doors from security control.
Güvenlik kontrolünden ana kapılar açılabilir. Açabilirsin pardon.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Bu kahrolası yerden hemen çıkmak zorundasın diyor. Oğlum o kadar ciddi la. Ya biz buraya niye geliyorsak onu da anlamış değilim. Şöyle açalım. Aha. Aa bir dakika la, bu ayı boğan değil miydi? Biz buna ayı, ayı boğan diyorduk değil mi? Unutmuşum bakayım. Bunu unutmuş. Bunu da unutmuşuz. O geri gelmez değil mi la? Buradan mı geliyordu? Bizi burada bir yerde yakalıyordu bu. Değil mi? Ee, buradan gidelim bakalım. Burada ne var? Buraya gitmiş miydim? Bakmış mıydım buralara? Yeni görüyorum ha. Klozetin içinde el, kol ne ayak? Hayırdır inşallah. Evet. Şurası girilmiyor.
O buraya mı girmişti? Bir dakika. O buraya mı girmişti? Kilitli. Ne kilitli oğlum ya? A- Ayıptır, günahtır. Evet. Bir dakika. Şuradan bir bakalım. Aşağıda bir şeyler mi oluyordu? Birisini mi görüyorduk aşağıda? Yo. Evet, devam ediyoruz. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Aa, bu, burada yakalıyor. Burada şey yapıyormuş arkadaşlar. Hatırladık. Evet. Sen kimsin lan?
Then who are you, then?
Ecelin. Arkadaşlar burada adam bizi yakalıyordu. Kameramızı inceliyor.
I see.
Ben görüyorum.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Merhametli Tanrım. Bana bir havari gönderdin.
Guard your life, son.
Canını kurtar oğlum. Sana çağrı var.
You have a calling.
Oğlum bu ne psikopat bir adam lan. Nereye düştük oğlum biz? Bildiğin akıl hastanesi değil lan burası. Çok değişik bir ortam arkadaşlar. Evet, akıl hastanesinden kaç, ana kapıları ne? Bir dakika. Akıl hastanesinden kaç, ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. Emredersin komutanım. Demesi kolay. Nasıl yapacağız? Buradan mı gidiyoruz? Burası internet kafe mi? Evet. Gidemiyorum lan ha. Takıldık. Evet. Şuradan gidiyoruz. Pil var mı burada? Yok. İyiymiş. Bu ne? Not. Alamıyorum. Okuyamıyorum. Neyse boşver. Evet, gözetlemek için Q veya E tuşuna bas. Ha, bunu biliyoruz, tamam. Bunu biliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam şu adam bana mı saldırıyordu? Şimdi mi saldıracaktı? Bir dakika. Ha, saldırmıyormuş. Tamam. Yanlış hatırlıyormuşuz. Evet, şurada. Siz hayırdır kardeş? Ne yapıyorsunuz? Oğlum bozuk televizyon mu izliyorsunuz? Yapacak başka bir iş bulamadınız mı? Keltoşlar. Evet, bunlar keyif, keyif. Onları rahat bırakalım. Evet, burada aa çıkış. Çıkış. Kıramıyoruz bunun kapıyı.
Kıramıyoruz. Tabi kıramayız. İlla öleceğiz yani. Evet, şuradan. Heh, buradaydı, tamam. Buradaki kartı alıyoruz. Kon- güvenlik konu konuşamadım. Pardon, çok pardon. Evet, güvenlik kartını aldık. Şimdi güvenlik kontrol e, girişine mi artık her neyse oraya gideceğiz de buna daha burada. Oğlum yapacak işiniz yok mu nasıl? İşsizler sizi. Evet arkadaşlar gidelim hemen. Lan ne yapayım, koş. Oha. Kimi saldırıyormuş la? Hadi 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 hadi, koş. Çık lan üzerimden. Seni psikopat. Deli. Deli divane seni. Ne olur ha? Öyle köşeye yatarsın işte öyle. Evet, gidiyoruz. Evet, nerede lan? Heh, burada. Güzel arkadaşlar, evet. Bu şekilde güvenlik, bir dakika. Bu üzerimize mi atlıyordu? Ha, yok. Burada not var. Ne yazıyor? Bayannameler Murkoff Sert Güvenlik Yönetim Kurulu'nun öncesinde Psikiyatri Merkezi Afet Güvenlik Birimimizin ulan kapat lan. Bir şey okuyamıyoruz. Neyse. Gerek yok aslında ya. Biz zaman kaybetmeye gerek yok. Evet. Bir dakika. Güvenlik odası. Aha. Bunlar kimler? Tuvalete girelim. O, o abi işin adamı sıçarken affedersiniz ama oha dur. Dur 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 dur. Adamı bildiğin tam vaktinde öldürmüşler lan. Rahat ettirmemişler adamı. Neyse gidelim artık. Görmedik, duymadık bir şey. Evet, burada ne var? Oğlum duvarlar ne olmuş la burada? Evet, burası merhaneye dönmüş. O pil. Ne oluyor lan? Yavaş. Ağır ol.
Sen mi yaptın lan yoksa bunu? Diyeceğim de adam ayakta bile duracak hali kalmamış. Kalkacak hali bile yok. Biz buradan gidelim. Evet. Şuradanmış abi. Heh, tamamdır. Güzel. Güvenlik odası burasıymış. Kapat kapıyı. Sana ne oldu la? Kim öldürdü oğlum sen? Yazık olmuş la. Evet. Şöyle. Şimdi buradan güvenlik kameralarına bakabiliriz. Yani, ee, evet, tamam, sonra bir şey hallediyoruz arkadaşlar derken. Ne oldu la? Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştır. Elektrik gitti. Aa, bir şey geliyor. Çık lan. Aa, ayı boğan mı geliyordu lan yoksa burada? Burada ayı boğan geliyordu. Dur, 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 sakın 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 sakın. Höst. Yavaş ağır ol lan. Ayı boğan. Buradaydın değil mi? Küçük domuz. Oha. Hepinizi bulacağım. Evet. Sen ancak kendi kıçını bulursun la. Kusura bakmayın arkadaşlar ama. Evet. Git işte oğlum. Neyi bekliyorsun? Neyi sağdan soluna bakıyorsun? Git. He? Yallah. Arkadaşlar. Çıkacağım. Biraz bekleyek. Evet. Çıkalım. Evet. Gitti herhalde. Burada mısın la? Bunun birden karşıma çıkarsa. Evet. Bu adamı da mahvetmişler. Neyse koş. Bodrum'a gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Jeneratörü çalıştırmamız lazım. Elektriklerin gelmesi için. Bu arada güvenlik odasında pil olacaktı herhalde ya. Pil çok gerek arkadaşlar. Pil çok tükeniyor. Ee, bir dakika. Evet tamam. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar yeter. Burada bırakalım as- aslında. Ee, bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Onun için kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.